Hatam mı var? Hüzün dolu geçti yıllar seninle biz. Kalbimde dolu hatıralar, unutamam. Ben de çok başkayım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımızda Peugeot Partner var. E, arkadaşlar aracımız bir nokta dokuz dizel bir motora sahip. iki bin bir model bir aracımız. Henüz daha şu an iki yüz altmış sekiz bin kilometrede. Şöyle size farlardan bahsedeyim. Farlarımız halojen farlardır. Biz normal farlarını çıkarıp e, xenon far taktık araca. Araca daha çok yakışıyor xenon farlar. Size şuradan, şurada araç çekiç kancası var. Göstereyim. Biraz da kaputun altından bahsedeyim size. Yani arkadaşlar araç yaklaşık bir senedir bizde, yani araca ekstralarımız da oldu. Aracın bize masrafları da oldu. Dediğim gibi e, ekstra olarak araca xenon far taktık, park sensörü taktık. Masraf olarak da yani araç eksi, e, eski bir araç olduğu için elektrik aksamları sıkıntılıydı. Yani elektrik aksamlarının hepsini falan yeniden düzelttik. Yeni aldık onları. Yani masraf demişken de şu gördüğümüz boru, yani bu bize üç yüz liraya mal oldu. Çünkü eski bir boru olduğu için e, motor suyundan giden antifriz e, zamanla kayganlaştı, deldi yani, attı hep kendini.
Hemen kendini atıyordu.
Yani bu boruyu değiştirdik, yeni bir boru taktık şuraya. Ee, size şöyle motordan bahsedeyim. Motorumuz dört silindirli bir motora sahip. Şurada akümüz var. Sigorta kutusu burada. E, fren hidroliği şurada. E, şurada da direksiyon hidroliği var. E, burada da cam suyumuz var. Yani şurada da şey, e, aynen yağ çubuk kontrolümüz var.
Çubuk kontrol, ya çubuk.
Yani arkadaşlar kaputtan bahsedeceğim bu kadar. Size biraz da lastiklerden bahsedeyim. Ee, bizim lastiklerimiz fabrika çıkışlı on dört inç jantlardır. Yani arkadaşlar bizim aracımız tek sürgülüdür. Yani çift sürgülüleri de var bunların ama bu tek sürgülü. Şuradan şöyle anahtar giriş yeri var, kitleme, kitleme yeri. Aynı şekilde burada da var. Ee, arkadaşlar benim bu arabada en sevmediğim şeylerden bir tanesi de e, ben yakıt deposuyla kapının aynı yerde olması. Yani zaten ikisi aynı yerde. Ee, şöyle açtığınız zaman kapıyı benzin deposu görünmüyor. Ama mesela şu yakıt aldığınızı düşünün. Şu anahtar şuradan.
Bizim başımıza gelmiş yani bunlar.
Aynen, yani başımıza gelmiş bir olay. Yeğenim arabadaydı. Şöyle kapıyı birden açın da açınca anahtar çat diye kırıldı ortadan ikiye.
Anahtar kırıldı.
İşte bunu o zaman çıkarmakla uğraştık işte. O aynen o zaman da arabanın yedek anahtarı yanımızda yoktu.
Bir şekil çalıştırdık.
Yani bir şekilde aracı çalıştırdık. Yani şu ikisi aynı yerde olmasaydı çok iyi olurdu yani. Size şöyle arka stoplardan da bahsedeyim.
Arkadaşlar stoplarımız da halojen farlardır. Yine dediğim gibi araç eski bir araç olduğu için elektrik aksamları çalışmıyordu. Mesela şu sağ stop yanmıyordu geldiği zaman ama şu an biz e, her şeyini yaptığımız için aracın bir sıkıntısı yok yani şu an.
Değiştik, yaptık. Aynen.
Arkadaşlar size şöyle biraz bagajdan bahsedeyim. Şu bu kapının mandalı da şuradan şöyle göstereyim size. Yani arkadaşlar bu araç yani iş arabası, yani köye gider gelirsiniz ya da ne bileyim başka bir işiniz olur.
Biz biz bağ arabası için kullanıyoruz yani.
Yani aynen, yani bu bir de biraz nüfuslu aileler için yani ideal bir araba.
Bağa gidip yani.
Hani normal hatchback bir arabaya nazaran hem işinizi de görüyor hem de eğer geniş bir aileyseniz yani tam sizi, size göre bir araba yani. Şurada şu elektrik aksamlarını yine göstereyim. Şu ışıklar çalışmıyordu.
Hepsi çalışıyor şu an.
Şu an bunların hiçbiri çalışmıyordu. Şu an çalışıyorlar. Yani hiçbir sıkıntısı yok. Öyle yani bagajdan da anlatacağımız bu kadar. Şu an devam. Merhaba arkadaşlar. İç kısmını da ben anlatacağım. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi plastiği böyle yüksek kalitede beklememizin mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bir iş arabası bu. Aile arabası, bağ için kullanılan, köy için kullanılan bir araba. Şöyle size arabadan bahsedeyim. Şuradan bir hoparlörümüz var. Şurada klima açma kapatma. Şurada park sensörümüz var. Şuradan e, siz e, far ayarlarını ayarlıyoruz. bir iki üç diye. Ondan sonra şurada far açıp kapatma. Uzun kısa. Arka sis de var arkadaşlar. Şöyle sağ sinyal sol sinyal diye.
Bizim araba.
Bizim arabamızda arkadaşlar. Ee, şöyle bir direksiyonu var arkadaşlar. Eski bir araç olduğu için e, birazcık yani epey yıpranmalar gelmiş meydana arabada.
Bundan.
Arkadaşlar şurada klimamız var. Açma kapatma. Ondan sonra şurada bakayım bunlar neymiş. Ziraat Bankası işte falan filan kağıtlar. Ondan sonra şu elekt e, araba şey şarj alet şarj şarj adaptörü o yerde burada arkadaşlar.
Şarj adaptörü.
Şurada şöyle bir teybimiz var arkadaşlar. Ee, şurası kağıt koyma yeri, kağıt not tutmak için koyulabilir, ticari için.
Not, not tutma gibi. O kağıtları oraya koysan.
Şöyle. Bu biraz kalın olduğu için zor girdi. Şurada bir dörtlümüz var. Ee, bu arabada arkadaşlar klima yok arkadaşlar. Burada sadece e, kalorifer var.
Kalorifer var.
Şöyle bir, iki, üç, dört diye böyle açma, kap, soğutma, ısıtma sistemi. İşte burada ayağı yukarıya verme ayarları var. Şurada bir sigaralık küllük var arkadaşlar. Arkadaşlar bu dikiz aynası arkadan fazla net görünmüyordu. Biz buna küçüktü, büyük taktık bunu.
Küçüktü yani.
Ondan sonra bu elektrik de çalışmıyordu. Bunu da taktırdık. Arkadaşlar koltuk koltuklarda sigara yanıkları var. Ama tabi bunlar kılıf üstünde. Ee, eski artık içinde nasıl şeyler yaşandıysa <laughs> nasıl bu koltuk sigara külü olmuşsa işte kılıf var arkadaşlar. Ee, aynen şu, şurada bir yastık kılıflarımız var.
Pejo yastık kılıfları da var.
Ondan sonra şu arkadaşlar şu koltuğu şöyle kaldırayım.
Diyeceksen.
Şurada şöyle ses hoparlör yerimiz var. İste, istersek koyabiliriz. Ondan sonra kalsın. Arkadaşlar şöyle bir teybimiz var. A U X kablosu yeri, flash var.
U S B.
U S B. Bir de C D giriyor herhalde bu arabaya bildiğim kadarıyla.
Aynen.
Bu kadar yani, burası da böyle. Tamam.